Özür dilerim geciktim. Size biz geç haber verdik. Lütfen oturun. Bundan sonra her akşam saat yedi buçukta... ...eksiksiz sofrada olacaksınız. İki eliniz kanda olsa bile. Elinizi yüzünüzü yıkayacaksınız... Alpan ailesine yarışır biçimde sofrada yerinizi alacaksınız. Şimdi hepinize afiyet olsun. Azizeciğim, Samsa'nın tadına baksana. Çok lezzetlidir. Bir lokma aldığında tabak tabak yersin. <laughs> Önündeki. Afiyet olsun. Tavsiyen için sağ ol. Denerim. Balkan. Buyur anne. Cenaze işleri ne oldu? Hallettim. Yarın öğlen defnediyoruz. İyi güzel. Kartal. Buyur anne. İşleri sen devralacaksın. Anne? Madem abin bir hemşirenin yardımına ihtiyaç duyacak kadar rahatsız... ...o halde onu fazla yormayalım bir süreliğine. Öyle değil mi? Buna gerek yok anne. Bir süreliğine Balkan. Anne. Kartal özellikle bazı işlerimiz için gereken... ...bilgi ve güçten yoksun. Hangi bazı işlerimiz için gereken bilgi ve güçten... ...yoksunum sevgili abicim? Ben de onu diyorum sevgili kardeşim. Bilmiyorsun. Bir süreliğine dedim. Duyulmadı mı balka? Duyuldu. Benim canım sıkma. İş konusunu kapatalım. Biraz da Azize'yi dinleyelim öyle değil mi? kendinden söz etsin bize. Soframızı paylaştığımız kişiyi tanıyalım biraz. Öyle değil mi? Evet Azize. Bize kendinden bahsetsene. Mesela annenle baban yaşıyor mu? Hangi okula gittin? Kardeşin var mı? Yeter. Ne yapmaya çalışıyorsun sen? İki lokma bir şey yiyeceğiz burada. Kartal otur yerine. Anne, hayır. Ha sen niye onun avukatlığını yapıyorsun ki? Belki Azize her şeyi anlatacaktı. Asya, sus. Kartal, otur. Kartal, annem otur diyor. Ya böyle olacağı belliydi. Biz kim asıdı ile yemek yemek kim? Oğlum, otur musun şuraya lütfen? Ben odama gidiyorum. Oğlum, otur yerine. Ayağı kaldırma beni. Oğluna sözünü dinletemiyor musun hala Yıldız? Senin çocuğun olmadığı için de böyle şeyleri bilemeyebilirsin tatlım. Azize, hayır. Kuzey. Otur ablacığım. Adım Azize. Hemşireyim. Babam polisti. Hep göreve giderdi. Bazen eve gece yarısı. Bazen de sabah karşı dönerdi eve geldiğinde ilk işi beni öpmek olurdu. Ben daha sokak kapısı açılmadan uyanırdım. Tabii gözümü açmazdım. Çünkü bilirdim. Uyandığımı bilirse bir daha uyandırmamak için öpmez. Öldürüldü. İşte annem vardı. Dünyanın en güzel, en iyi kalpli annesiydi. Bazen kızdırırdım onu, şımarırdım. Sabrederdi. Bazen de bağır verirdi. Ben de oturur ağlardım. O da benimle birlikte oturur ağlardı. Babam gelirdi sorardı ne oldu diye. Ne oldu? Saksının toprağını halıya dökmüş. Ee? <laughs> Bağırdım. Onu ağlıyor. Sen neden ağlıyorsun? Kızımı üzdüm. Onu ağlıyor. öldü. Bir yerde okumuştum. Çok hoşuma gitmişti. İnsanlar toprak kokusunu çok severmiş. Neden? Çünkü içinde sevdiklerin vardır. Size afiyet olsun. Azze, Azze. Duygusuzmuşsun bu kadarına da. Pes. Kapa çeneni Asiye. Azze, Azze, Hazze nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Bilmiyorum. Neden gidiyorsun peki? Neden geldiğimi biliyorum. Ama şu an neden gittiğimi bilmiyorum. Bence biliyorsun. Hayır Kartal bilmek istemiyorum. Ben bu eve babamın katili için geldim. İntikam almaya. Ama bana bak. Üzerimde alpanlardan aldığım emanet bir elbiseyle alpanlarla dolu bir masada yemek yiyorum. Demek intikam almaya geldin öyle mi? İyi peki. Yaman! Silahını ver. Silahını ver! Silahını ver! Azize Hanım birazdan beni vuracak. Sonra silahı geri alacaksın. Azze ve kardeşini Barbaros'un evinden kurtaracaksın. Planladığımız yere götüreceksin. Sonra da karakola gideceksin. Kartal Alpan bana küfür etti. Ben de çektim silahı vurdum diyeceksin. Anlaşıldı mı? Anlaşıldı mı? Evet abi. Git şimdi. Başında bir Alpan var. Bu da silah. Buradan vuramam. Neden vurayım seni? Toprak daha güzel koksun diye Cesaret etti. kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.